Hep hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize bir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar neydi adı? Kılıç midir nedir işte. İşte facecam kullanmayacağım bu sefer. En başta gördüğünüz zaman. Ana ben demiştim ki kimle ticaret, tüccarlık yapacağız diye. Pazarlık işte. Buldum abi. Barış anlaşması yaptım. Nasıl derseniz para gönderdim. Oldu bitti. Para göndererek abi barış yapmak mı olur Allah aşkına? Allah aşkına ya. Deriz krallarına barış deriz, oldu bitti. Deriz biz yanlışlıkla savaş açtık size falan. Derken oldu bitti olur. Ah. Öyle bir seçenek kalmış. Biz öyle para göndeririz. Paramız her şey para zaten. Para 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 para. Dikkat dikkat. İlerlemek için bir tane para vereceksin. Bir T L yani. Evet, gördüğünüz gibi çözdük. Burada en son bir haydut savaşı oluyordu. He doğru, en son ben arkadaşlar setten girmiştim ve büyük hata etmiştim. Of. Karşı go desem. Save. Go. Fast food desem. altmış iki. Kimse benim yanımda olmuyor. O biraz sıkıntı işte. Şu otuz dördü bir yakalarsam. Let's go. Atak. Bensiz bir saldırın. ikiye sekiz. Oo, askerler hiç öl ölmedi anasını satayım. Hop, hepsini aldım. Abi çok çabuk level atlıyorum ya. Diğer, diğer maplerimde işte bu kadar rahat dedim ya. Diğerine de rahattım da. Tıkla tabii. Savaşlarına katılabilirim artık. Go, let's go. Yanımda birisi olacak mı? Oo, yanımda bayağı birisi var. Let's go. Ya da facecam kullansaydım ya. Tekrar facecam kullansaydım. Nasıl arkadaşlar bu videolarımda facecam kullanacağım. Yani şu bizi, bizi görüntülüyor. Bizi orada çıkıyoruz işte. Adı neyse facecam diyorum ben ona. Ama arkadaşlar hani ben kimle pazarlık yapacağım videomda sol, sol üst tarafta hani ben vardım ya. Onu diyorum. Tam Veigar'a benzemedim. Veigar derken hani Warbat'ta var ya. Ben kendimi azıcık geliştirdim. Tabii kalkan aldım Hristiyan'a benzer ama şimdi yeni bir tane güzel bir kalkan bulursam değiştireceğim.
Bak görüyorsunuz, çaktırmadan var şurada. Göstermiyor. Mecbur oldum çünkü kendimi savunamıyorum bir türlü. Yoksa ben bunu yoksa ben bunu ne yapardım bilmiyorum. Atardım, başka bir kalkan alırdım. Tabii başka kalkan yok. Yalnız yüz on yüz on yedi kişi ayı gibi saldırıyoruz. Karşı taraf otuz iki kişi. Allahu Ekber. Şuradakiler arkadaşlar Rodo keskin nişan değil mi lan? Rodo keskin nişan değil bence öyle. Askerler. İleri. İleri marş. Beni mi takip edin diyorum ben şimdi. Beni takip edin. Benim benim. İnsanların beni takip ediyorlar. Bakayım. Beni mi takip ediyorsunuz lan siz? Yok. Buraya geldiler. Tam nereye hayvan. Saldırı emrini vereceğim. Saldır. Saldır kanka. Saldır saldır saldır. Saldırın lan. Az beş level'ım ve önden ben gidiyorum. Diye bakar mısın kardeşim? Neyse çek kılıcı. dört kişi mi kaldılar? Bir de kayıtlı olduğunu. Ne yapayım abi? Oo, oo orada sıkı var. Bittiniz. Sonra kaldı onu tek, onları tekrar tekrar öldürebilir miyim? Kardeş sizden hemen oraya. Hayvanatlar. Ha, yukarıdan buradan çık. İsveç askerinin, aa İsveç askeri değil mi lan? İsveç askeri derseniz siz biliyorsunuz bir tane Varmat var. Aa kazanmış. Tabii arkadaşlar Varmat var, o Varmat. İsveç, Rusya, Kırım Hanlığı falan var. Oynayan varsa bilirdir. Kırım Hanlığı söyleyip Kazak Atamanlığı, Kırım Hanlığı falan yalnız bir daha mı savaşacağız? Evet kalkan da böyle bakın. Ee, o katapultlar da var arkada. Let's go. Şuna. Evet askerlerim. Saldırın. Allah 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 Allah. Tam V'ye benzedim ya. Varmat var ya. V'ye var ya. Tam V askerinin biraz benzedim. Eee. Ha kapı yıkamız zaten. Ha, otuz kişi keseriz. Hazır mıyız? Evet. Allahu Ekber.
Oo, bu sefer oldular, işimiz kolay. Bu sefer ben adam keseceğim. Fireball, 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 fireball. Bunlar yeniçeri mi lan? Yok, yeniçeriye benziyorlardı. Bak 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 nasıl süper olmuşlar bak. Sokarlar. Allah'ım Allah'ım. Pekka canım gidiyor. Gitmiyor maşallah. Çık kalkın kalkın kalkın. Öldüm öldüm lan kalkın. Arada kaldım arada kaldım. Çık çık. Oğlum abi çok fazla arada kaldım ya. Çok fazla arada kaldım, bu yüzden öldüm. Fazla arada kaldım ya. Yalnız ey maşallah ölmek bilmiyorlar. Bizim İsveç askeri de arada arada böyle. Bak arkadaşlar şu İsveç askeri işte işte. İsveçlerin askerleri öyle. Kazak. Kazak atalım böyle. Kazak. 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 Hadi bak son oynadık kişi. Oğlum hadi lan. Kesemediğiniz gitti. Sen bunlar da kaçıncı seviye askerlerdi lan. Salak oynuyor sana. Bir dakika arkadaşlar. Bu bitsin. Victory! Win! Last night. Sokayım böyle şey. Lan bitmedi mi? E bitti bitti. E belini bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girip çıktım. Hayret, burası benim oldu. John Wayne ve kalemde iki kişi bakıyorum şu an. Ve seksen kişi, seksen sekiz kişi var. Ey yavrum ay be. Kalem verim mi? Verin sanırım. E vallahi benim. Oh bayağı da iyi olmuş. Bunlar da sana teslim oldu. Adamsınız. Kardeş buna kule yaptıracağım da fazla para. Param gidecek mi korkuyorum. Market. Satacaklarım var market. Oo, başka bak. Ha arkadaşlar. Yalnız burada da bayağı bir bunlardan varmış ya. Çok şakal olmadım mı? Güzel, güzel. dokuz bin dokuz binmiş. Yukarıda demir gördüm.
Bu daha iyi. Başka ne yapalım? Başka hiçbir şey. Ve halamlarını satarım. Hayret book. He, sanırım kalede bir tek ben savaştım. Onlara savaşlarım falan girmedi sanırım. Şimdi market sell satmacım. Oh, hayvan gibi paramız oldu. Güzel. Ee, krallık. Repair. Barış. Tamam. Çünkü artık bunlarla savaşmayacağım. Niye? Kalede fazla asker bakın. Ya bunun topraklarında bayağı bir kişi var. Bakın doksan sekiz kişilik ordu var. yirmi iki, on altı, yüz iki kişilik. Tabii arkadaşlar kral buradadır şu an. Ha hayret, burası benim oldu. Buna bakar mısın? Ya burada arkadaşlar game'imi değiştirdim bakın. Yer çok yavaştı. Eğer böyle der, torch dersen. Ha burası. Yeni ya yeni atak olsa giderim de. John Bell. John Bell bizdenmiş burada. Selam. Ne yapıyorsun? Ee, adamlara bakmak istiyorum. Adam vallahi iyi de olur. Oh my god, düşman gemisi. Dur bizi kirer satarım. Koş. Koş yarım koş. Go desem şimdi. Benim kimler? Heh, bizim adam oluyor. Ben girmeyeceğim. Fight desem üçe yedi. Tamam biz alırız. Kardeş. Battle battle aldık. Oğlum aldıkça alıyoruz vay anasını. Al hepsini al. Yine level aldık. Nasıl bir iş? Ben demeyeyim mi? Adamlarım savaşta savaşa kesin level almıştır. Hayır. Ciddi. King karşı olsun. Uzman arşı yani. Kral arşı gibi bir şey. Oo. King Sword. Yap şunu. Şu an bilmiyorum arkadaşlar, ben pek İngilizce midir nedir? Bunların dili pek bilmiyorum. Demek ki ben sadece kendi dilimi seviyorum. Başkasının dilini püh yapar. Burada bizim adam dokuz kişi kalmış. Bizim adam muhtemelen püf ederler. Aa, bir kişi bize mi kişi adam var? Allah koruyor, saldırmaya çalışıyor. Bakın orada şu an otuz iki kişi var. Ben şu an onu yakalamaya çalışsam yarım saat benden kaçardı. Hayırdır?
Bakıyor. Haciz grubunu yakalayayım da. Satacak fazla şeyim olsun. En gıcık olduğu şey bu ya. Bir dakika, bizim adamlarımız ben nereden görüyorum? Hayır. Hayır. Valla bir tek bunlar ikisiyle savaştayım. Çok fazla yukarı değilim yani. Army ordu. Bandis bize sanırım. Başka yok mu orada biz? Şu an arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Var kırk kaldı. Ha, buradan da bizi kalemize bakıyor. Ki dört tane yerimiz varmış. Kalemiz yok hayal be. Ay köyümüz yok. Şunun köyünü. Bak Johanga doksan dokuz kişilik kale almak istiyorum ben şu an. Bana? Bana. Hayvanat köye girdi. Yani bunda toplamda kırk üç kişi oluyorlar. Balak bu gençler. Ya Allah, Allahu Ekber. Deremen hiçbir zararı yoktur. üçe yedi. Durum iyice kötüleşirse çıkarım. İşte kötüleşmedi, aldım. <laughs> Tamam. Ne? Kaç kişiyiz? yirmi yedi. Oraya birisi almaya geliyor. Vermezler. Hiç vermeyeceğim. Adam muhtemelen buraya almaya gelecek. Salak gelmedi. Ben buraya adam vereyim ya. Buraya muhtemelen birisi almaya gelecektir. Yanımda şöyle arkadaşlar ne var ne yoktu adamlar almak. Vermek istiyorum. Ben neden vermiyor artık benim adamlarım da. Kez verdiğimizde daha geri alamıyoruz sanırım. Abi tarafa yetermiş az kadar verdik be. Ve tam bir kişiyiz. Ya otuz altı kişi şu an orayı savunuyor. Düşman kalesine çok yakınım. Ama sıyıralım oradan. İyi fazla yük kale savaşı değil selam. Adam zannediyor savaştan çık. La! Lan o adam orayı ne ara aldı? Sheep. O sheep. Ben bunu mesela satarsam bunu falan almak isterim. Bu kadar da şey. Asker alamıyorum abi. Sat, satamıyorum da bir şeyler. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.